Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle tekrar kart koymaya devam edeceğiz. O zaman videoya geç. Sırayla takımları söylüyorum. 1. En son Paris kullanacağız. İkinci olarak Bayern Münih. Üçüncü olarak Barcelona. Ve dördüncü olarak Kral. Yani Real Madrid. Sizce en iyisi Real Madrid mi, yorumlara yazın. Tabi açık olursa. Bu aralar yorumlarım kapalı oluyor. Bu ara yorumum açık olursa o sevinç videosundan en sevdiğiniz sevinci isim bulup sırasını yazabilirsiniz. O zaman geçiyoruz. İlk Real Madrid koyacağım. Size tabii ki de göstereceğim. Öbür türlü biz görmedik, nereye koydun deme olasılığınız var. Bu sefer çok rahat yerleştirdim. Rodrigo. Bellingham'a benzetiyorsun. Benzetebilirsiniz. Tam şöyle bir dakika. Tam şurada ismi yazıyor, Rodrigo. Önemli olan. Neyse, devam edelim. Şimdi Double Treble'lardan Modric ve Kroos yerleştiriyoruz. Harika. Yerleştirdim ortada. Şimdi Joselu en son. Şimdi Joselu'yu gösteriyorum. Yeni sayfamız geliyor. Ve iki tane Ter Stegen ve Andreas Christensen. Marc-Andre Ter Stegen. Bir dakika, yerleştir. Bu arada nereye baktığıma bakmayın. İkide bir yukarı bakıyorum. Arkadaşım mesaj atıyor. Bunu yerleştirmek birazcık zorluyor beni.
Tamam. Şimdi hemen ikinci olarak Ter Stegen demeden hemen bir göstereyim. Hemen Marc-Andre Ter Stegen. Açıl susam açıl. Şimdi teker teker Serge Gnabry. Şekline bakmayın. Şekline bakmayın. Bu arada böyle olduğuna bakmayın. Normal kartlardan daha ağır. Hissettiriyor yani. Hemen yerleştiriyorum. Bir. Yerleştirdim ve böyle göründü. Marc-Andre Ter Stegen yerleştiriyorum. Hemen göstereyim. Ve en son Bayern'den Ryan Gravenberch. Tam okuyamadım. Açıl susam açıl. Açıldı. Harika. Sonuncuyu da gösterdim. Harika. Ve son takım olan Paris. İki tane Mbappe var. İkisini de yerleştiriyorum. Ay ay. Gir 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 gir, Allah'ını seviyorsan gir Mbappe. Yerleştir. İki olarak yerleştiriyoruz. Açıl susam açıl. Harika. Şimdi yerleştirdim. Ve son olarak Cilcanı dondurma. Ve onu da yerleştirdikten sonra videomuzu bitireceğiz. Bu arada neredeyse 7 dakika olacak. Bu arada 35 olmuşuz. Bu videoya abone olanlar için çok teşekkür edeceğim. Bu videoda kanalımı daha yeni görüyorsanız lütfen abone olup bir like atın. Çok basit görünüyor. Basit. Tabii ki de basit. Ama YouTuber olmak harbiden zor iş.
Ve son kartımızı da yerleştirdik. Ve kapatıyoruz. Kapattık. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.